Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi Yargıtay 45 kişinin öldüğü İstanbul Havalimanı katliam davasında 46 kere ağırlaştırılmış müebbet hapis ve 2604 yıl hapis cezasına çarptırılan 6 sanığın cezalarını bozarak tahliye etti. Şimdi tahliye edilen sanıkların 5'i doğrudan katliama ortak olmaktan yargılandı ve 45 kişinin ölümünden anayasayı ihlalden de 46 kez ağırlaştırılmış müebbet aldılar. Şimdi buradan sormak istiyoruz Yargıtay'a. Tam da IŞİD'vari çetelerin Orta Doğu'da yeniden halkların kaderini tayin etmeye çalıştığı bu ortamda bu tahliye emrini kimden, nereden aldınız? İbrahim Kalın'ın Şam ziyaretinde Kolani ile görüşmesinde bu mesele gündeme geldi mi? Hakan Fidan diyor ki YPG gardiyanlık yapıyor, Batı'ya IŞİD şantajı yapıyor. Peki YPG IŞİD'leri tutarken, ona gardiyanlık yaparken Türkiye neden IŞİD'leri serbest bırakıyor? Tahliye edilen IŞİD'liler şu anda nerededir? 200
Buyurun tamamlayın Sayın Koçyiğit.
Hizbullahçıyı da nasıl serbest bıraktığınızı biliyoruz. Erdoğan ile Hüdapar görüşmesi oldu, anlaşıldı. DGM'deki yargılanan binlerce siyasi mahpus hala içerideyken, 30 yıl yatarken Hizbullahçıları da serbest bıraktınız. Bu ülkenin Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, haksız hukuksuz atanmış kayyımların ardından Türkiye bir hukuk devletidir, suç işlenmesine müsamaha göstermez demişti. Hukuk kalkanı fikrini sözünü söyleyene, siyaset yürütene sopa gibi kullanılıyor. Apaçık bir şekilde katliam failleri, IŞİD'liler ise ödül olarak serbest bırakılıyor. Buradan sormak istiyoruz. Hukuk bunun neresinde? Hukuk devleti nerede? Dezenformasyonla Mücadele Merkezi de bir açıklama yapmış, durumdan vazife çıkarmış. Demiş ki terör saldırısının failleri serbest bırakılmış gibi bir algıya neden olmaktadır. Ancak tahliye edilen söz konusu 6 sanık 8 yıldır tutuklu olup saldırının faili değildir. Kendisine sormak istiyoruz. Siz mahkeme misiniz? Siz savcı mısınız?
Son kez açıyorum Sayın Koçyiğit.
Siz savcı mısınız? Hakim misiniz? Kimin adına IŞİD'i savunuyorsunuz? Dezenformasyon merkezine buradan bunu da sormak istiyoruz. 46 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış sanıklar bir anda saldırının faili değildir diye aklanmaya çalışılıyor. Daha mahkeme süreci devam ediyor. Yargıtay sadece cezayı bozdu ve yerel mahkemeye gönderdi. Yerel mahkemenin ne karar vereceğini hali hazırda bilmiyoruz ama bütün bunlara rağmen 45 insanı öldüren failler bırakıldı. Eğer bunlar fail değildilerse 45 insanımızı kim öldürdü, neden tutuklanmadı, neden yargılanmadı sorusunu da buradan sormak istiyoruz. Kobani'de IŞİD'e karşı yaşamı savunanlara ceza, İstanbul Havalimanı'nda 45 yurttaşı katledenlere beraat ve tahliye verilmesini asla ama asla kabul etmiyoruz. IŞİD'i kimin koruduğu, nasıl koruduğunu da bütün kamuoyunun, Türkiye halklarının takdirine bırakıyoruz. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin almış olduğu karar son derece önemli. 45 kişiyi katleden IŞİD teröristlerinin serbest bırakılıyor olduğu iddiası ya da gerçeği bizi gerçekten derinden yaraladı. Bunun mutlaka izahının yapılması lazım. Az önce Sayın Koçyiğit ifade etti, tekraren bir kere daha söylüyorum. Bunlar niye bırakıldı? Eğer hakikaten bırakılmaları gerekiyorsa 45 kişiyi kim katletti? Dolayısıyla burada hesap verilmesi gereken son derece ciddi bir konu var. Öte yandan hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz günlerde MİT Başkanımız Suriye'ye gitti ve orada Emevi Camii'nde bir namaz kıldı. Bu namazını kılarken yanında bulunan kişi de bir zamanlar Türkiye'nin terör örgütü olarak ilan ettiği, bugün iyi çocuklar olarak kabul ettiği HTŞ'nin lideriydi. Şimdi elimde bir karar var. Yargıtay 3. Ceza Dairesi'nin kararı. Hem de geçen sene verilmiş bir karar bu.
Buyurun Sayın Çömez.
HTŞ terör örgütüdür diyor. Çok sayıda kişi Suriye'nin kuzeyinde eğitilmiştir bu örgüt tarafından. Türkiye'ye kaçak yollardan girmişlerdir. Terör faaliyeti yapmışlardır ve sayılarını da vererek bunlar bir terörist örgüttür diyor. Yargıtay'ın bu kadar net kararı varken bu karara rağmen MİT Başkanı'nın böyle bir isimle aynı arabada görüntü veriyor olmasının devletin saygınlığı açısından riskli ve sıkıntılı olduğunu düşünmüyor musunuz? Bu son derece önemli bir konu. Öte yandan Sayın Bakan'ı direkt ilgilendirdiği için önemli bir soru soracağım. Sayın Bakan, bir sorun var lütfen. Önemli bir soru soracağım. Geçtiğimiz günlerde mecliste bir yasa geçirdik ve BYD'ye adını yasada geçirmesek de çok özel imtiyazlar tanıdık. Dedik ki 100 bin araç ithal edeceksiniz. Bu aracı Türk milletine son derece ucuz bir şekilde vereceksiniz. Size ÖTV ve KDV indirimleri, imtiyazları yapıyoruz. Türk milletine ucuz araba verin. Bunun üzerine bir araştırma yaptım fiyatlar açıklandıktan sonra.
Sayın Çömez, tamamlayın lütfen.
Türkiye'deki ve İngiltere'deki fiyatlarını biliyorsunuz, İngiltere dünyanın en pahalı ülkelerinden bir tanesi. Aynı marka araç Türkiye'de 1 milyon 280 bin lira ki biz bunlara ÖTV indirimi vermişiz, KDV indirimi vermişiz, bir dünya imtiyaz vermişiz. Gelin burada bu imtiyazlara karşılık bir de fabrika kurun demişiz. Bütün bu imtiyazlara rağmen Türkiye'de bu araba 1 milyon 280 bin lirayken İngiltere gibi dünyanın en pahalı ülkesinde neden çok daha ucuza satılabiliyor? 980 bin liraya satılıyor. Bunun mutlaka bize açıklamasını yapmanız lazım Sayın Bakan. Teşekkür ediyorum.